Borcumuz ne kadar?
On beş lira.
On beş lira olur mu yarım kilo kiraz?
Ah ah, paranın değeri mi kaldı hanım ablacığım? Bir kilo et doksan lira. Ya.
Allah fakir fukaranın yardımcısı olsun.
Amin cümlemizin. Saat kaç kardeşim?
Yedi yirmi geçiyor.
Eyvallah, sağ olasın.
Yandan çarklı bir sosyete işi olsun.
Kalk ulan mahallenin yüz karası, uyuşuk herif, bütün gün...
Kendimi yenilediğim günlerde hiç çalışmıyorum, bilmen lazım.
Kendine öyle sık yeniliyorsun ki gıcır gıcır oldun.
Hmm, işine bak manav parçası. Çağ dışı kalmış yaratık. Hadi defol, yalnız bırak beni.
Eh, ne yapalım, gideriz.
<laughs> Bak, bir dakika. Güzel değil, çok güzel değil. Ama bir güldü mü, bir kıkırdadı mı bacaklarımın arasında hmm, rüzgar esiyor sanki.
Aman dikkat et de hayalarını üşütmeyesin.
Ha? Seviyorsak suç mu yani? Hem de deli gibi seviyorum.
Bir pavyon karısın mı? Sen pusulayı iyice şaşırmışsın.
Fark etmez, zaten kaptan değil, kahveciyim. Yandan çarklı bir okkalı olsun.
Böğürme, burası mandıra değil.
<laughs> İsmi Müjgan ama Mülü diyorlar ona. Ne güzel isim değil mi? Mülü, Mülü, Mülü.
Yeter, yeter, anlaşıldı. Bana bak, evden sabahın altısında çıktım. Daha ayaktayım. Pavyon hikayelerinden de bıktım artık. Hadi bu gece gitme pavyona, bize gel de beraber yemek yiyelim.
Aa, üşüttün galiba. Mülü'yü görmezsen boğazımdan su geçer mi benim?
İnerim suratına şimdi hıyar ağası.
Hı?
Bu pavyona bir dükkan parası yatırdım be, yetti artık.
Boyun boyuma uysaydı şöyle yaradana sığınıp iki tane çakardım.
Yok ya, gazla da ense tıraşını görelim.
Bak, inekliği bırak. Para harcamazsam Mülü'ye ne ısmarlarım be?
Soda seni daha kolay hazmeder.
Hah.
Bana güvenip kavga etmeyin ha.
Leman! Leman! İlknur! Leman!
Yeter, yeter! Anladık be! Acıktın, anladık. Şimdi pişireceğiz işte.
Sana kaç kere acıktım dedim.
Dedinse dedin, ne olmuş yani? Biz insan değil miyiz? İki saat bir komşuya gitmeye hakkımız yok mu?
Yemeği pişirdikten sonra gidebilirdin.
Bir de sen başlama Allah sen. İlknur, şu fileyi getir.
Bana ne?
Kız, getir şu fileyi, ağzımı açtırma benim.
Getirmeyeceğim işte, getirmeyeceğim. Bana ne? Babam getirsin.
Sabahın köründe çamaşır, bulaşık, temizlik. Aman efendim, hele bir on dakika ayrılalım, kıyametler kopsun. Ah! Tüh! Bu senin yaptığına ne denir biliyor musun? Ben burada yemek için çırpınayım, sense...
Saat dokuz, midem kazınıyor, haberin var mı?
Zaten benim küçük bir hatamı görme, tepeme çıkmak için fırsat ararsın. Dünyada bir çalışan sensin sanki. Ya rahmetli babam o manav dükkanını bırakmamış olsaydı, ya sen fabrikada bütün gün ayakta çalışan biri olsaydın, o zaman ne yapardın kim bilir?
Tamam Leman, tamam. Gene dükkan, fabrika baban deyip durma. Tamam yahu.
Tamam ha, zıkkımı çektin mi keyfin yerine geliyor. Yaptığını unutabiliyorsun.
Çocuğun önünde konuşup durma, kes.
Geçti artık, onu da kendine uydurdun.
Ben mi sen mi?
Bir suçum olsa yüreğim yanmaz. Kapındaki it gibi azarlıyorsun. Hadi koş, durma. Evden savuşmak için iyi bahane doğrusu. At bir kıvılcım ortaya, çek kapıyı git. Hadi ne duruyorsun? Hadi git!
Anne ne zaman yemek yiyeceğiz?
Şimdi anana da yemeğine de başlarım piç kurusu.